Sayın Yüksek Disiplin Kurulu üyelerimiz, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, milletvekillerimiz, meclis üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, meslek odalarının kıymetli temsilcileri, değerli katılımcılar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İstanbul Yeşil Şehir Eylem Planı tanıtım etkinliğimize hoş geldiniz. Sizlere aylardır hukuksuzca Silivri zindanlarında tutulan İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun selamlarını iletmek istiyorum. Kendisini 2 gün önce ziyaret ettim. Aslanlar gibiydi, morali çok yüksekti. Aklı da fikri de bizlerle birlikteydi, İstanbul'daydı ve Türkiye'deydi. 2019 yılında göreve geldiğinde ve göreve geldiğimizde aklımızda tek bir düşünce vardı. İstanbul'u korumak ve geliştirmek. İstanbul'un havasına, suyuna, toprağına sahip çıkmak. Çünkü İstanbul kadim bir kent, 3 imparatorluğa başkentlik yapmış bir şehir. Tarihimizden bize, bizden de geleceğe emanet olan bir şehir. Bizler bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz. Ama İstanbul'umuz tarih boyunca bütün görkemiyle yaşamaya devam edecek. Dün olduğu gibi yarın da dünyanın gözbebeği olacak. Çünkü ortasından deniz geçen tek şehir İstanbul. Bu yüzden İstanbul'a iyi bakmak vatandaşlık görevimiz, tarihe karşı sorumluluğumuzdur. Bu sorumluluğu taşımak da bizim için büyük bir onur ve gurur meselesi ve bunu en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Sevgili konuklar, hepinizin bildiği gibi iklim değişikliği nedeniyle çevresel riskler artıyor. Bu sadece İstanbul'un ve Türkiye'nin bir sorunu değil, bu küresel bir sorun. Bu sorunun karşısında sürdürülebilir ve dirençli kentler için yatırım yapmak zorundayız. Bizler kentlerimizi dirençli hale getireceğiz ki dünyamıza ve geleceğimize faydamız olsun. Çocuklarımız, torunlarımız huzur içinde yaşasın. Kıymetli konuklar, Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun bir hayali vardı. O hayali kurduğunda ben ve birçok arkadaşımız yanındaydık. <clears throat> O hayalin gerçekleştiğini gördüm.
O hayal İstanbul'u yaşam vadileriyle donatmaktı. Yaşam vadileriyle İstanbul'a nefes aldırmaktı. Bunu Beylikdüzü'nden başlattı. Memleketimizin her köşesine bu fikir ve düşünce yayıldı. Şu an İstanbul'da 18 tane yaşam vadimiz hali hazırda vatandaşlarımızın kullanımına açıktır. Aynı zamanda hükümetimizin bu fikirden faydalanarak ortaya attığı Millet Bahçesi projesiyle beraber İstanbul'da ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bu yaşam vadileri tüm toplumun hizmetine açılmış durumda. Yaşam vadileri aynı zamanda sürdürülebilirliğin ve çevrenin korunması açısından da hayati kritik önemdedir. 2019'dan önce İstanbul'u betona mahkum eden, dere yataklarını yapılaşmaya açan bir anlayış vardı. Kentimizde nefes alacak alan neredeyse kalmamıştı. 2019'dan itibaren rant için değil halk için belediyecilik yaparak hem ülkemize hem de dünyaya örnek olduk. İstanbul'un muhafızı olduk. Bu İstanbul'u savunmaktır, bu Türkiye'yi savunmaktır, bu dünyayı savunmaktır. Çünkü beton bloklar dikebilirsiniz ama onun içinde hapishanede gibi olursunuz. Oysa ki sürdürülebilir çevre ve yaşanabilir ortamlar en önemli projedir. Dolayısıyla 2019'dan bu yana İstanbul'da yürüttüğümüz projeler, Ekrem İmamoğlu'nun 2050 vizyonu ve seçim vaatleriyle beraber dünyanın birçok büyük şehrinde aday olan belediye başkanlarının seçim kazanmasına vesile olmuştur. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da uyguladığı halkçı, çevreci politikalar dünyanın dört bir tarafında benimsenmiş durumdadır. Halkın ihtiyaçları ve kentin ihtiyaçları için çalışmaktır aynı zamanda İstanbul muhafızı olmak. Biz de İstanbul'un muhafızları olarak kentimizin havasını, suyunu, toprağını, geleceğini korumak için çalışmaya devam ediyoruz. Bugün tanıttığımız İstanbul Yeşilşehir Eylem Planı da Ekrem Başkanımızın vizyonunun bir sonucudur. 2021 Mayıs ayında Yeşil Kentler Çevre Programı kapsamında Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası ile İstanbul Yeşil Şehir Eylem Planı hazırlanmasına dair protokol imzalamıştık. Bu protokol aracılığıyla İstanbul, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'nın Yeşil Şehirler Platformu'na katıldı. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'nın teknik ve mali desteğiyle 2023 yılı Mayıs ayında İstanbul Yeşil Şehir Eylem Planı hazırlıklarına tüm hızımızla ve gücümüzle başladık. Bugün de tamamladığımız İstanbul Yeşilşehir Eylem Planımızı kamuoyuyla paylaşmanın gururunu yaşıyoruz.
Burada şunu da belirtmek isterim. Biraz önce Profesör Doktor Ayşen Hocam da ifade etti. Bu sadece burada size sunduğumuz bir tablo veya bir metin değil. Aynı zamanda takip ediyoruz, izliyoruz, ölçüyoruz. Yaklaşık 3 aydır genel sekreterimiz ve genel sekreter yardımcılarımızla beraber hükümetimizle ve devletimizle de İstanbul'daki çevre politikalarına işte müsilaja karşı, atıklara karşı, yenilenebilir enerjiye karşı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı ve alacağı tedbirleri devletimizle konuşuyoruz, hükümetimizle konuşuyoruz ve çok ciddi ilerlemeler kaydetti arkadaşlarımız. İstanbul Yeşil Şehir Eylem Planı kentimizin çevresel zorluklarını sistematik olarak ele alıyor. Uluslararası standartlara uygun, yatırım odaklı stratejik bir yol haritasıdır. Planımız iklim değişikliğinin ortaya çıkaracağı riskleri azaltmayı, çevresel varlıklarımızı korumayı ve tüm İstanbullular için dirençli bir gelecek inşa etmeyi amaçlıyor. Planımızı kentimizin paydaşlarıyla ve ortak akılla hazırladık. Bunu nasıl yaptık? Her ilçeden muhtarlarımıza kadar, sivil toplum kuruluşlarımıza kadar indik. Kent konseyleriyle buluştuk. Sivil toplum kuruluşlarıyla buluştuk. İstanbul Planlama Ajansı'nda toplantılar yaptık. İlçe belediyelerinin yöneticileriyle buluştuk. Çevre koruma müdürleriyle buluştuk. Onlarla istişareler yaptık. İlçe belediye başkanlarımızla istişareler yaptık. Kısacası 2019'dan sonra İstanbul'u bir lider aracılığıyla değil, <clears throat> ortak akılla yönetmeye başladık ve bunun sonucunda da Avrupa'da kabul gören bir şehir haline geldik. Yaklaşık 400 katılımcıyla İPA'da toplantılar yaptık. İBB birimlerimizle birlikte biraz önce söylediğim gibi tüm İstanbul'un paydaşlarını projemize ortak ettik ve onların fikirlerini dinledik. Çünkü bazen siz oturduğunuz masada bir fikir üretirsiniz ve size çok mantıklı gelir. Onu da çok güzel yazarsınız ama uygulaması mümkün olmayabilir. Biz işte yeni vizyonumuzda ve yeni dünya düzeninde oluşan yeni dünya düzeninde İstanbul'da ortak aklı önceleyen ve ortak akılla çalışan, üniversitelerden mahalle birimlerine kadar, muhtarlıklara kadar herkesin aklını önceleyen ve o akılla hareket eden bir yönetim anlayışını benimsedik ve biraz önce söylediğim gibi bu yeni yönetim anlayışını İstanbullular sevdi ki 2024'te İstanbullular büyük bir oy farkıyla Ekrem İmamoğlu'nu tekrar seçtiler. Türkiye'deki yurttaşlarımız sevdi ki İstanbul'daki başarıyı Türkiye'deki yurttaşlarımız sevdi ki Türkiye çapında nüfusun %65'ine hakim olan 414 belediyeyi kazandık ve bu fikirler dünyada kabul gördü ki dünyanın büyük şehirleri seçim kampanyalarında Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin politikalarını uyguluyorlar. İşte bu yeni dünya düzeni dedikleri 3-5 kişinin belirlediği düzen değil, halkın belirlediği, çevrecilerin belirlediği, doğayı sevenlerin belirlediği, kentini yaşadığı kenti sevenlerin belirlediği bir politika. Biz de kentimizin geleceği için yol haritamızı buna göre oluşturduk ve bunu bu şekilde uygulamaya devam edeceğiz. Ekrem Başkanımızın adil, yeşil ve yaratıcı İstanbul hedefi doğrultusunda iklim değişikliğine dirençli, kapsayıcı ve sürdürülebilir yeşil şehir vizyonunu temel alan bir plan hazırladık. Bundan sonraki süreçte İstanbul Yeşil Şehir Eylem Planı'nda belirlenen eylemlerin uygulanmasına başlayarak süreci izleyeceğiz. Aslında planı bugün sunuyor gibi gözüküyor olabiliriz ama gördünüz İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Şubat ayında geçti. Tüm bu 2025 yılında yaşananlara rağmen Genel sekreterimizin, siyasi arkadaşlarımızın, meclisimizin, genel sekreter yardımcılarımızın, daire başkanlarımızın, tüm arkadaşlarımızın çabalarıyla aslında biz planı çoktan uygulamaya başladık. Belki de Şubat ayında genel sekreterimiz çıkacak ve diyecek ki bir yılın sonunda izlediğimiz durum budur. Size bunun hesabını vereceğiz. Çünkü biz hesap verebilir insanlarız. Her şey şeffaf ve açık. Ne yaptıysak yazıyoruz, ölçüyoruz ve gelip size anlatacağız. İstanbul'da hesap verilemeyen hiçbir şey olmaz. Hem devletimize, hem halkımıza, hem de dünyaya. Çünkü ne diyor? Eğer diyor dünyanın bir başkenti olsaydı orası İstanbul olurdu. Dolayısıyla bizim görevimiz genel sekreterimizle, genel sekreter yardımcılarımızla, daire başkanlarımızla, bürokrat arkadaşlarımızla ve siyasi arkadaşlarımızla, yol arkadaşlarımla beraber biz sadece İstanbul halkına borçlu değiliz. Biz hem Türkiye'ye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hem de dünyaya borçluyuz. Çünkü biz dünyanın başkentinde oturuyoruz ve herkese hesap vermeye hazırız ve vermeye devam ediyoruz. Plan doğrultusunda performans ve ilerlemeyi İBB İklim Değişikliği Şube Müdürlüğü koordinasyonunda biraz önce de daire başkanımız söyledi, takip ediyoruz ve şeffaf bir şekilde yayınlayacağız. Genel sekreterimiz de burada 17 Şubat'ta mı oylamıştık?
12. 12 Şubat günü Volkan Bey çıkar tüm dünyaya, İstanbul'a ve Türkiye'ye, devletimize der ki buradan aldık buraya getirdik. 2019'da böyleydi. 2021'de böyleydi. 2023'te böyleydi. 2025 Şubat ayında böyleydi. 2026 Şubat ayında biz bunları hazırladık, yaptık. Devletimizle, hükümetimizle ve dünyayla konuştuk ve şimdi tüm insanlığa paylaşıyoruz der. Biz de beraber burada onu dinleriz. İstanbul'un geleceğe hazırlanmasında rehberlik edecek, bu planın hazırlanmasında katkısı olan arkadaşlar, rehber olan arkadaşlar, yarın bu planın uygulanmasında çalışacak ve görev alacak tüm arkadaşlara, emeği geçenlere, herkese, dün emeği olanlara ve yarın bu planın uygulanmasında emeği olanların tamamına teşekkür ediyoruz. Çünkü bizim geldiğimiz siyaset anlayışında şu var. Dün İstanbul'a kim hizmet etmişse, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kim hizmet etmişse biz ona teşekkür ederiz. Yarın kim İstanbul'a faydalı hizmet edecekse, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kim hayırlı faydalı hizmet edecekse biz ona teşekkür etmesini bilen bir siyasi gelenek ve kültürden geliyoruz. Aynı zamanda Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası başta olmak üzere planın oluşması sürecine katkı sunan tüm paydaşlarımıza şükranlarımızı sunuyorum. Kentimize ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.